Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar 30K'ya son bir maç var arkadaşlar. Evet, 30K'ya son maç arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, son maç 30K için. Bakalım 30K olabileceğiz mi? Olursak efsanevimiz de var. Evet arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Bizim ilk üçe girsek yeterli diyecektim. 2'ye girdik. Adamlar hep bot çıktı arkadaşlar. Yani ondan bu kadar hızlı bitti maç. Ve bitti. Çok hızlı bitti arkadaşlar. Çünkü adamlar hep bottu. Ve 30K. Yıllar sonra 30K oluyoruz arkadaşlar. Tekrardan 30K olduk. Ve yıllar sonra 30K oldum. Arkadaşlar, 30K oldum. Şu an inanamıyorum. Tam 5 yıldır Brawl Stars oynuyorum. Bu hesabı bir yıl önce açtım tam. Evet. 30K olduk ve efsanevimizi açıyorum. Evet. Yeni dünya ve efsanevi geldi. Hep yıldız gücü veya aksesuar çıkıyor. İnşallah karakter çıkar. 30K adına. Bakalım ne çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Ya hiper şarj çıktı abicim. Evet arkadaşlar, neyse ki 30K olduk. Evet, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir sonraki de 33.000 33K'da. Evet arkadaşlar, hedef şu anda 40K arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.